Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Ne enerji ama! Tribünler tezahürata şimdiden başladı bile. 90 dakikanın nasıl geçeceği belli oldu. Maç başladı. Gaziantep korner diyor, hakem de aynı fikirde. Maxim kısa oynamayı deniyor. Çok yükseklerden bir kafa. Güzel deneme ama yeterli olmadı. Torreira, Şalai, Ndiaye, Mbakata, Ertuğrul Ersoy, Mustafa Eskihellaç. Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Galatasaray henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil. Sola doğru bir top. Açıkta kendini göstermeyi başardı.
Sol taraftan bir şeyler yapmayı planladıkları ortada. Burayı rakibin zayıf noktası olarak belirledikleri açık. Denemeye devam edecekler. Savunmanın iki seçeneği var. Ya rakiple ilgilenecekler ya da hedefiyle.
Çok önemli bir müdahale. Mbakata. Sorescu. Aradan gönderiyor.
Şalay. Alexander Arnold. Çok yerinde bir müdahale oldu. Maxim sola oynadı. Tempo yükseltebilirler. Tehlikeli bir pas. Müthiş bir ayak hakimiyeti. Mustafa Eskihellaç faulün hedefi oluyor. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı. Top kalecide. Osimhen. Torreira. Şalay. Sanırım offside. Evet, offside. Mustafa Eskihellaç pası kovalıyor. Maxim. Ndiaye. Maxim. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze. Neymar. Sola yolluyor. Sorescu. Neymar. Torreira. Torreira. Fırsat. Şutu gönderdi. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Galatasaray ilk yarının son anlarında gole çok ama çok yaklaştı. Ama bu fırsatı değerlendiremedi. Skor hala 0-0. İki takım da birbirine henüz bir üstünlük kurabilmiş değil. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor.
İlk 45 dakikada umduğumuzu bulamadık. Büyük bir çaba sarf edilse de bitiricilik alanında zayıf bir performans sergilendi. Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Alexander Arnold. Müthiş fırsat. Topu geri almak için ve şut geliyor. Çabasının karşılığını aldı.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Bir taç fırsatı. Alexander Arnold.
Torreira şansını deneyecek. İnanması güç bir gol. Üst düzey bir bitiriş. Sonunda maça hareket katmayı başarıyor.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Sonunda eşitlik bozuldu.
Devre arasında teknik adamların değerli tavsiyeleri ve oyuncuları yüreklendirmesi işleri yoluna sokabiliyor.
The attendance for this match was 72,306.
Burada da buna şahit olduk sanırım.
Şalai. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. Kanada doğru yolluyor. Geriye doğru. Büyük tehlike.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Ndiaye. Sorescu. Kontratak şansları var. Harika bir pozisyon. Halil Dervişoğlu. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Substitutions taking place.
Substitution for Galatasaray, number 6, Neymar.
Galatasaray hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Number 45, Osimhen. Number 5, number 14, number 20. Coming on the field, number 44, Batshuayi.
Rüdiger. Aman kötü yakalandılar.
Number 7.
Büyük şans. Gol geldi. Maç ellerinden kayıp gitmek üzereyken bir şekilde ayağa kalkmayı başarıyorlar. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar. Karşılaşmaya imzasını atmak için çok beklemiyor.
Teknik direktörün istediği oldu. Etkili bir değişiklik.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Attıkları golle bu aşamada momentum ve psikolojik üstünlük yakalayacakları kesin. Ama artık galibiyeti getirecek gol için çabalamaları gerektiği de kesin.
Rafinha kaçırmayı başarıyor.
Sıradaki golün galibiyet golü olduğu bir senaryoya doğru gidiyor olabiliriz ve az önce o şans kaçmış olabilir. Bu kadar mıydı diye merak etsek de son bir
Şut şansı. Kaleciyi şaşırtmak istedi ama hedefini bulamadı.
Ben de gol geliyor sanmıştım. Kaleciye hakkını vermek lazım.
Eyvah! Bu neydi böyle? Offside'e yakalandı.
Torreira,
There will be 5 minutes added time.
Alejandro Balde, Batshuayi, Alexander Arnold. Bir kafa. Evet, aradığını bulamadı.
Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Mbakata. Maç sona eriyor. İki takım da puanla ayrılsa da ikisi için de ideal sonuç olmadı. Bugün bir puanla yetinmeleri gerekecek. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Fena bir beraberlik değildi.
And now, the moment we've all been waiting for, it's time to announce
Maçta hem yeterli aksiyon hem de üzerine konuşulacak